Onun için getirmedim yani. Yoksa sabahleyin getirecektim ben bu kalabalığı buraya. O niyetle getirdim.
Bak bu Faikgil'in İsmail.
İnan dayı ta burada Ahmetlerin,
Salihgil'in Durali. Salih'in oğlu derler.
Ahmetlerin arkalarında ambar var, resimleri var burada.
Şu da yukarı ne derlerdi onlara ya?
Orada.
Bekirgil'in Ali. Ha, bu da Recep amca geliyor bak şimdi.
Gözlüğünden olmaz. Gel.
Bak.
Yok bir şey.
Bunların dördü de öldü. Bekirgil işte Recep amca, Yağcıgil'in Recep amca derlerdi buna.
Bu gözlüğü çıkarınca gençleştin amca ya.
Bak bak gençlik bak.
Hakikaten delikanlı yapıyordu lan.
Ya.
Burası neresi? Aynı yer.
Burası işte şu andaki Zaligil'in muhtar var ya şey,
Ya ben bizim
Evet.
hocanın evi.
odaya girdim, baktım hiç yaşlı yok.
Şu andaki hocanın evi bura.
Oradan çıktım şu
Odaydı o zamanlar.
Hmm.
öbür odaya, orada da kimse dağılmış. Buraya gel, onun için geldim buraya.
Ya.
Bakın ya.
Ben bunları dediydim sana işte Çorum'da. Bak oradan çıktı şimdi.
Yıkılan bina.
Evet. Onlar hep genç bak o zaman. Ama şimdi bunların henüz 60 yaşında bunlar. Şu da benim yeğenimdi işte, genç yaşta öldü olan.
Allah rahmet eylesin.
Ya. Bak bak şimdi. Bunu göndermiştim herhalde ben sana. Bak. <laughs> Ya gençler.
Gençler rahat durmuyor ki.
Ya. <laughs> Ama güzel bir poz değil mi bu?
Tabii tabii. Kim o?
Enver işte.
Ha, Enver dayı.
Enver ya. Bilir misin? Sor.
Bilmem mi?
He.
Yeter mi?
Yeter, bunlar zaten aile içi.